Nasıl okuyacağım bu pcos mu nedir bu?
Pikos da evet.
Pcos ve cilt problemleri nelerdir?
Yani pcos polikistik over. Yani nasıl diyeyim, yumurtalıkları polikistik over.
Ha, polikostir.
Bu hastaların yumurtalıkları yani yumurtlamaları yok polikistik over hastalarının.
Polikistik.
Cilt problemleriyle çok karşılaşıyorlar. Bazen akneyle başvurabiliyorlar. Bazen sakallı kadınlar falan görüyoruz ya bazen televizyonda falan.
Evet ya.
Bunlar altta yatan zemini polikistik over aslında. Bu arada tabii popüler tarafı polikistik over. Hani yumurtlayamama, evet, tüp bebek tarafına okeyleyelim ama cilt problemlerinden bir de koyulaşmayla başvuruyorlar. Yani kıvrım yerlerinin koyulaşması. Kol altından tutun alt bölgenin koyulaşması. Bu ara bana bunlar da tabii başvuruyor. Tabii bunun da yöntemi var. Kimyasal peelinglerle, lazerlerle renk açma yapılıyor. Koltuk altı, alt bölge buraların hani bu koyulaşması giderilebiliyor.
Evet, evet.
Dönüşümsüz de oluyor yani hani eskisi gibi hasta hiçbir zaman o bölgesini nasıl diyeyim öyle görmüyor. Daha rahat hissediyor, daha rahat mayosunu, bikinisini giyiyor.
Tabii canım.
Çok da bu kimyasal peelingler özellikle alt bölge beyazlatmada aktif olarak kullanılıyor. Şu an hani biz tabii kadın doğumcular da ister istemez bunun içine girmiş oluyoruz bir yerinden. Bana geldikleri zaman ben de bunları önerebiliyorum hastama.